Bugün sizlere Pisagor bağıntısından bahsedeceğim. Normalde geometri dersi anlatmayı pek düşünmüyordum ama e, sanırım birazcık yani ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Geometri konusunda genel olarak öğrenciler zorlanıyor. T Y T, A Y T sınavlarına hazırlanan öğrenciler çok fazla zorlanıyorlar. Matematik biraz yapsanız bile geometride zorlanıyorsunuz. O yüzden böyle bir şey düşündüm. Bakalım eğer ki video talep görürse ondan sonrasında devam ederim. Ama sadece üçgenleri anlatırım herhalde bu sene diye düşünüyorum. Şimdi Pisagor bağıntısı ne? Pisagor bağıntısı şöyle önemli bir bağıntı aslında. Şöyle, insanlık tarihinde ispatı yapılmış olan ilk bağıntıdır bu. Daha önce hiçbir bilginin ispatı yapılmamış. Yani adı Pisagor bağıntısı ama bulan kişi Pisagor'un kendisi değildir tabii bu. Pisagor biliyorsunuz Thales'in öğrencisi. Thales belirli bir süre Pisagor'u yetiştirdikten sonra Mısır'a gitmesi, Mısır'da taş ustalarıyla görüşmesi ve orada bu bağıntıyı e, yani şey matematiğini geliştirmesini istiyor. Mısırlı taş ustalarından öğrenilen bir şey bu. Yani aslında mesela Mısır piramitleri var ya, Mısır piramitlerinde bu e, piramidin yükseliş açısı üç dört beş üçgenin kenarlarındaki e, açı, bu otuz yedi buçuk elli yedi derece var ya, odur. Neyse, konumuza geçelim. Şimdi Pisagor bağıntısı şu. A ve B, bunlar benim dik kenarlarım olsun. Hipotenüsüm X. Uzun kenarı hipotenüs diyoruz. A kare artı B kare, A kare artı B kare eşittir X kare. Bakın, bunu bilmeyen içinizde yoktur zaten. Ama sorularına geldiğinizde pek çok yerde sorularını çözememe durumunuz oluyor değil mi? Şimdi onlara değineceğiz birazdan. Şimdi bir kere bir dik üçgen varsa Pisagor bağıntısını her zaman kullanırsınız. Bu arada bu inanılmaz derecede önemlidir sizin için. Tamam mı? Pisagor bağıntısını binlerce defa uygulayacaksınız. Ancak e, yani binlerce defa uygulayacağınız için bunda iyi olmanız lazım. Köklü sayılarda sıkıntısı olan öğrenci Pisagor bağıntısında da sıkıntı yaşar. Zaten geometri yapamazsınız. Köklü sayılarda ufacık bir sıkıntınız varsa geometri hiçbir şekilde yapamazsınız. Dolayısıyla köklü sayılarda sıkıntınız olmayacak arkadaşlar. Köklü sayı. En azından köklü sayıların giriş kısmı var ya, bir sayının kök dışına çıkartılması, karesi alınması gibi bir durum. Orayı tamamlayın, ondan sonra geometriye bakın. Şimdi Pisagor bağıntısında köklü sayılarda sıkıntınız dahi olsa nasıl yapabileceğinizi göstereceğim ama geometrinin her yerinde bunu uygulayamazsınız. Şimdi Pisagor bağıntısının kuralı belli. Bu kuralı uygulayacaksınız değil mi? Ama bakın en önemli kısım şu. Ben size bir soru sorayım şurada. Kural belliydi ya.
Videoyu burada biraz durdurun ve üçüncü kenarı bulmaya çalışın. Tamam, bunu yapmanız önemli. Özellikle istiyorum bunu sizden. A, B, C. Şu yirmi dokuz olsun, yirmi dört olsun. Burası kırk sekiz olsun. Üçüncü kenarı bulmanızı istiyorum. Tamam mı? Şimdi videoyu burada durdurun. Bu soruya cevap verin. Birkaç saniye sürsün. Yani hatta şu sayfayı da neyse kareli olsun. Geometri anlatıyoruz sonuçta. Kareli olsun bir sayfa. Şimdi videoyu durdurduğunuzu ve soruyu çözmeye çalıştığınızı düşünüyorum. Ve büyük oranda şöyle yaptınız değil mi? X dediniz buraya. Sonra x'in karesi eşittir yirmi dördün karesi artı kırk sekizin karesi dediniz. Tamam mı? Sonra yirmi dördün karesini aldınız. yirmi dördün karesinin kaç olduğunu bilmiyorsunuz. Neyse buldunuz diyelim. Bir sayı geldi buradan. Artı dediniz. kırk sekizin karesini bulmak daha zor. Onu da buldunuz farz edelim. Sonra x kare dediniz. Şu iki sayıyı topladınız. Bir şeyler geldi değil mi burada? İşte dört bini, beş bini bir şeyler. Asıl zor kısım da bu. Sayıyı kök dışına çıkartacaksınız. Tamam mı? Sayıyı kök dışına çıkartmak ayrı bir zaman kaybı. Bakın bunu, şu anda söyleyeceğim şey çok önemli artık. Buna dikkat edin. Bir kere hiçbir zaman Pisagor bağıntısında bu şekilde soru çözemezsiniz. Çözersiniz. Hatta matematiğiniz iyidir. Sayılarla da aranız iyidir. Yaparsınız, tamam mı? Şu soruyu çözmeniz normalde geçmesi gereken süre bir ya da yani bir buçuk iki saniye olmalıydı. Bu soru bir buçuk ya da iki saniyede çözülebilirdi. Bir buçuk ya da iki saniyede çözemiyorsanız sıkıntı var. Yani sıkıntı yok aslında, kimse öyle genel olarak çözmüyor da. Neyse. Olay şu. Bu şekilde Pisagor bağıntısının ilk kuralı. İlk kuralı, tamam mı? Kesinlikle bir Pisagor bağıntısı soruyla kısıyla karşılaşırsanız sakın hemen bu kuralı uygulamayın. Kesinlikle uygulamayın, tamam mı? Söylediğim şeye çok dikkat edin. Çünkü binlerce defa bu kuralı uygulayacaksınız. Bundan sonraki yani sınava hazırlanıyorsanız binlerce defa uygulayacaksınız. Ve biraz önceki soruyu çözerken mesela en az bir otuz saniye ya daha fazla sürmüştür de atıyorum bir dakika fark etmez. otuz saniye süre kaybettiğinizi farz edelim. otuz saniye, tamam mı? Sizin bu kadar vaktiniz yok. Ben size bir şey söyleyeyim. Bir günde on dakika vakit kaybı ne kadara tekabül eder biliyor musunuz? on dakikalık vakit kaybı. Bir yılda iki buçuk günden fazla yapar bu. İki buçuk günden fazla. Dolayısıyla vakit kaybına tahammülünüz yok. Şimdi sınavlarda yetiştiremiyoruz falan filan gibi şeyleri çok, e, sizden öncekilerden duymuşsunuzdur. Yetiştirememe sebeplerinden bir tanesi bu. Tamam mı? Gün boyu soru çözecekler. İstediğiniz kadar soru çözün. Söylediğim şeyi yapmazsanız Pisagor bağıntısında hızlanmak gibi bir şey olmaz. Zaten amaç hız, her zaman mantığıyla gitmeniz gerekiyor hızlanmak için. Olay şudur. Pisagor bağıntısında kesinlikle ve kesinlikle Üçgen varsa bunları sadeleştirmek zorundasınız. Üşenemezsiniz bunda, tamam mı? Üşenmek yok. Direkt sadeleştireceksiniz. Bakın bütün üçgenlerde benzerliği falan gördünüz değil mi? Hatta size şöyle söyleyeyim. Bir ikizkenar dik üçgende siz şey yapıyor musunuz? İleride göreceksiniz bunu. İkizkenar dik üçgen. beş, beş dediğimizde e, direkt buraya beş kök iki dersiniz değil mi? Pisagor uygular mısınız? Uygulamazsınız. Ben bir dik üçgen versem desem ki on beşe on beş değil mi? E, direkt on beş kök iki deriz. Pisagor uygulamayız. otuz altmış doksan üçgeni olsun. otuz altmış doksan üçgeninde mesela otuzun karşısı yedi ise hipotenüs nedir? Onun iki katı on dört deriz değil mi? otuzun karşısı mesela dokuz ise hipotenüs on sekizdir deriz. Hiçbir zaman Pisagor uygulamayız. Niye uygulamıyoruz? Çünkü bütün ikizkenar üçgenlerdeki kural aynıdır. E bütün otuz altmış doksan üçgenlerinde de kurallar aynıdır. Tamam mı? Bunlarda kurallar aynı. E diğer üçgenler de aynı değil mi? Aynı. Bütün üçgenlerde aynı. Bakın. Şöyle düşünün. Dik kenarları arasında bire iki olan oran olan bir üçgen düşünün. Ben buraya bir diyeyim, buraya iki diyeyim. Buna kök üçgen diyeceğiz birazdan. bire iki ise bunun hipotenüsünü bulun. birin karesi artı ikinin karesi beş. Burası kök beş değil mi? Şimdi bu bizim kök üçgenimiz. Dik kenarları arasındaki oran bire iki olan üçgenlerin kök üçgeni bu. Tamam mı? Şimdi bundan sonra dik kenarları arasında bire iki olan, oran olan hiçbir üçgende Pisagor uygulamanıza gerek yok. Bu yedi, bu on dört mü? Bakın bire iki oranı var değil mi? Ne olacak? yedi kök beş olacak burası. Bu kadar. Bu ezber değil. Bu mantık. Mantık nereden geliyor? Benzerlikten geliyor. Çünkü bu üçgen şu küçük üçgenin yedi katı. on sekiz dedim, otuz altı dedim. on sekize otuz altı, bire iki oran var değil mi? Sizin yapmanız gereken burada şu. on sekize otuz altı mı? Kenarları sadeleştirin. Kenarları sadeleştirdiğinizde sadeleştirilebilecek en büyük sayıyla on sekize bölünür. on sekize bölün bunu bir. on sekize bölün iki. Tamam mı? Sadeleştirdiğinde bu oluşan küçük üçgenle büyük üçgen benzer. Büyük üçgen küçüğün tam olarak on sekiz katı. bir, iki değil mi? Pisagor yaptınız. Kök beş mi? Ha. Kök beş. O zaman burası on sekiz kök beş. Neden? Çünkü büyük üçgen küçüğün on sekiz katı. Bunu yapmak zorundasınız. Bakın yaptığınız zaman hiçbir zaman mesela köklü sayılarda zayıf bile olsanız Pisagor sorularını artık çözebilirsiniz. Niye? Çünkü hipotenüsü bulduğunuzda veya üçüncü kenar, bazen dik kenarları da sorabilir. Bulduğunuzda kesinlikle ve kesinlikle kök dışına çıkartmak gibi bir derdiniz yok artık. Çünkü bu sayı ya kök dışına hiç çıkmaz ki çıkmadığınızı siz de bilirsiniz. Veya özel üçgenlerdir. üç, dört, beş, beş, on iki, on üç üçgenleri falan var ya. Onlardandır. Dolayısıyla rahat çözersiniz. Farz edelim Dik kenarlar arasında başka bir oran verildi size. Ya fark etmez hangi üçgen olursa olsun, tamam mı? Mesela bir, üç olsun. bire üç ise hipotenüs uzunluğu ne olacaktır? birin karesi üçün karesi dokuz kök on olacaktır değil mi? Şimdi buna göre ben mesela bir üçgen verdim size diyelim. Bir üçgen verdim. Ne olsun burası? yedi olsun, yirmi bir olsun. Sizin yapmanız gereken şey şu. yediye yirmi bir bin. Sadeleştireceksiniz bunları. Sadeleştir. Her ikisi de yediye bölünüyor. üçe bir. Ha. bire üç olduğunda bu bulduğunuz bire üçlük üçgen sizin kök üçgeninizdir artık. Şimdi şu büyük üçgen var ya, küçük üçgenin benzeri. Dolayısıyla küçük üçgende Pisagor bağıntısını uygulayın. bir, üç burası kök on. Ha, küçük üçgende hipotenüs kök on sa büyük üçgen onun yedi katı. Dolayısıyla burası yedi kök on olur. Şimdi mantığınız ne olacak? Başka bir soru soralım bu sefer. Mesela aa, herhangi bir üçgen olsun. Her ne şekilde sorulursa sorulsun sorusu. Bakın bu var ya çok önemli. İnanılmaz derecede size zaman kazandıracak. Yani gün, her gün defalarca Pisagor bağıntısı uygulayacaksınız. Bu şey yani o sorularla vakit kaybedemezsiniz, tamam mı? Şimdi on iki olsun, burası on sekiz olsun diyelim, tamam mı? Pisagor uygulamaya çalışıyor. Hayır, kesinlikle on ikinin karesi ve on sekizin karesi alınmayacak. Ve size söyleyeyim, benim söylediklerim gerçekten çok önemlidir. Siz şu anda farkında olmayabilirsiniz, tamam mı? Yani ufak bir hesapla yani bunu size ne, ne, çok ciddi zaman kazandıracaktır bu size. on ikiye on sekiz. Şimdi bunu gördünüz ya, Pisagor'un ilk kuralı aklınıza gelsin. Neydi? Uygulamayacaksınız. Pisagor gördüğünüz anda uygulanmaz. Önce kenarlar sadeleştirilir. on iki ve on sekiz, dikkat edin, her ikisi de altı ile sadeleşebilir değil mi? Sadeleşebilecekleri en büyük sayıyla sadeleştirin. Bu durumda burası iki, şurası üç olur. Kaça böldüm ben? altıya. Şimdi büyük üçgen küçüğün altı katı. Şu üçgen büyük üçgen küçük üçgenin altı katı. İlk dört, ikinin karesi dört. ikinin karesi artı üçün karesinin karekökü. dokuz, dört kök on üç değil mi burası? Bu. Bakın kök on üçü kök dışında çıkartmak gibi bir derdiniz yok artık. Çünkü çıkmaz zaten. Ve çıkmadığını gördükten sonra yani köklü sayılarla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Kök on üç büyük üçgen küçüğün altı katıydı. altı kök on üç. Eğer öbür türlü yapsın on ikinin karesini al. yüz kırk dört. yüz kırk dört artı on sekizin karesi üç yüz yirmi dört. Sonra toplayın dört yüz altmış sekiz. Sonra dört yüz altmış sekizi kök dışına çıkartın bakayım. Yine ben bunları sizden hızlı yaptım muhtemelen ki kök dışına çıkartmayı da sizden hızlı yaparım ama siz yapamayacaksınız. Bir dakika vakit kaybedeceksiniz bu soruda. Pisagor'un ilk kuralı bu. Tamam mı?
Gelelim Pisagor'da devam edelim. İkinci kural. Şimdi bakın. E, dikkat e, şey var. Böyle çok fazla soru çözüyorsunuz değil mi? Size de çok fazla soru çözmeniz gerektiği söyleniyor. Hep böyle soru çöz, soru çöz, soru çöz. Bakın benim söylediğim şey şu. Yani normalde mantık şu olmalı. Her soruyu, yani çözdüğünüz soruyu bir kere de doğru çözüyor olmalısınız. Bu işin en önemli kısmı, tamam mı? Ve adetlere takılıyorsunuz. Kesinlikle çözdüğünüz soruyu say-, soruları saymanıza bile gerek yok. Saymanıza bile gerek yok. Ve olay çok soru çözmekten geçmiyor. Onu da söyleyeyim. Yani ilerleyen zamanlarda belki başka videolarda anlatacağım. Olay kesinlikle çok fazla soru çözmekle alakalı değil. Çok fazla soru çözmek aslında sıkıntılı bir şey. Bunu doğru bulmuyorum. Doğru bulmuyordu, bunu da biliyorum yani. Normalde bir öğrenci atıyorum yetmiş yüz tane soru çözüyorsa bir günde, kendini bilen bir öğrenci ise o öğrenciye kimsenin senin daha fazla soru çözmen gerekiyor deme hakkı yok. Yani matematikten gideceksiniz, de, sürekli kitap bitireceksiniz falan. O yani çok ütopik bir zekanız <laughs> yani yani şöyle düşünün. Adam gidiyor yedi sekiz tane kitap bitiriyor, on tane kitap bitiriyor, gidiyor on beş yirmi tane soru. O zaman geri zekalı olmanız lazım. Yani ben size şunu söyleyeyim. Yani Boğaziçi'nde genelde benim arkadaşlarım hep derece yapmışlardı. Yani adam gidiyor on beşinci, yirmi altıncı. Bu adamların hiçbiri sizin kadar kitap bitirmedi. Gidin sorun yani. Bakın ha, çok fazla soru çözüyorsunuz ya, şu Pisagor bağıntısını da defalarca görmüşsünüzdür değil mi? yedi, yirmi dört, yirmi beş. Özel üçgenlerimiz bunlar değil mi? Bakın çok fazla soru çözmenize rağmen dikkatinizde problem var. Hepinizde var zaten bu. Yani size anlatanlarda da problem var zaten. Niye? Bakın şimdi. Hiçbiriniz şuna dikkat etmediniz değil mi? üçün karesi kaç? dokuz. Peki dört ile beşin toplamı kaç? dokuz. beşin karesi yirmi beş. on iki artı on beş kaçtır? on iki artı on üç kaçtır? yirmi beş. yedinin karesi kaçtır? kırk dokuz. yirmi dört artı yirmi beş kaç? kırk dokuz. Bu üçgenleri yüzlerce defa belki de gördünüz. Senelerdir görüyorsunuz ve hiçbiriniz bunlara dikkat etmediniz değil mi? Halbuki mantık da çok basit. Şöyledir. Bütün tek sayıların özel üçgeni vardır. Genelde biz öğrenciyken şey denirdi. Asal sayıların özel üçgeni vardır denirdi Türkiye'de. Bu ne alakası var? Bütün tek sayıların özel üçgeni var. Bütün e, çift sayıların da özel üçgeni var. Üçün katı üçgen olan sayıların da ekstradan özel üçgenleri var. Bu özdeşliklerden geliyor. Burada şöyle bir şey var. Tek sayıların özel üçgeni. Aralarında dikkat edin. Bir sayı fark var değil mi? Bütün tek sayıların özel üçgeni böyledir. Mesela e, on bir diyelim. on birin karesi kaç?
yüz yirmi bir değil mi? O zaman on birin özel üçgeni şu. Burası on bir, yüz yirmi bir, altmış, altmış bir. Arada bir fark olacak işte. Bu kadar. Değil mi? Ha, dokuzun özel üçgeni var mı? Var. dokuz. Karesi kaç? seksen bir. kırk, kırk bir. Gördünüz mü? Böyle. Bütün tek sayıların özel üçgeni. Çift, e, sekiz, on beş, on yedi var ya, o da çift sayıların özel üçgenlerinden. Orada da şöyle bir kural geçiyor. Ya bu kural diyorum da bu kural nereden geliyor biliyor musunuz? Özdeşliklerden geliyor. Yani ö-, ben de böyle yani öğretmenlik yapmaya başladığım zaman da takık şekilde özdeşliklerle alakalı bazı işte bu üçgenlerin ilişkilerini inceliyordum. Bu ilişkilere bakmazsanız onları göremezsiniz zaten. sekiz, on beş, on yedi değil mi? sekizin karesi kaç? altmış dört. altmış dördü ikiye bölün. otuz iki. Tamam mı? Bakın. on beş artı on yedi kaç? otuz iki. Çift, e, sayıların da özel üçgenleri böyle. Nasıl oluyor? Karesinin yarısı olacak ve bu aradaki fark da iki olacak. Mesela on ikinin üçgenine bakalım. on ikinin karesi kaç? yüz kırk dört değil mi? ikiye bölün yetmiş iki. otuz beş, otuz yedi. on ikinin özel üçgeni de bu. Ha, bunu niye anlatıyorum? Ezberleyin diye anlatmıyorum. E, neden dikkatsizce soru çözüyorsunuz? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi geometrideki, e, hatta bir şey daha söyleyeyim size. Aslında sizin o bildiğiniz bütün özel üçgenler var ya, number teoriden geliyor. A, B, C diyelim. Tamam mı? iki x y, x kare eksi y kare, x kare artı y kare. Sizin bildiğiniz bilmediğiniz şu özel üçgenler var ya, bunların ötesinde daha yani sonsuz tane özel üçgen var, tamam mı? O sonsuz tane özel üçgen var ya, işte bu kuralı sağlar. Hepsi sağlar. Nasıl sağlıyor? X ve Y sayıları var. X büyük Y olacak şekilde birer tane sayı değeri verin. iki ve bir hariç. Tamam mı? iki ve bir verince oluyor mu bakayım? iki ve bir olmuyor, evet. X Y'den büyük olacak değere şekilde bir sayı verin. O sayıları buraya koyun. Özel üçgen. Mesela atıyorum X'e beş, beş veririm ama X beş ise Y ondan küçük olacak. beşe iki verin mesela. beşin karesi eksi ikinin karesi ne yapar? yirmi beş eksi ikinin karesi dört. yirmi bir yaptı değil mi? yirmi bir. iki çarpı beş çarpı iki ne yapar? yirmi yapar. iki kere beş on. Şey iki çarpı beş çarpı iki on, yirmi. Sonra beşin karesi artı ikinin karesi. yirmi beş artı ikinin karesi yirmi dokuz. Aa, ben bir hata yaptım burada. Böyle bir üçgen mi var? beşin karesi eksi ikinin karesi. beşin karesi yirmi beş. Eksi ikinin karesi yirmi bir. iki çarpı beş çarpı yirmi, yirmi bir, yirmi dokuz. Allah Allah, böyle bir üçgen mi varmış? Çok enteresan. dört yüz artı yirmi bir çarpı yirmi bir ne yapar?
yirmi bir, kırk iki, dört yüz kırk bir, dört yüz kırk bir. Toplayın sekiz yüz kırk bir. Hmm, yirmi dokuzun karesi sekiz yüz kırk bir. Evet, çok enteresan. Bu üçgeni ben de ilk defa görüyorum. Neyse, e, Pisagor bağıntısını anlatmaya bundan sonrakilerde devam edelim. Şimdi e, şöyle bir şey var. Geometride e, böyle soru çözerek falan ilerlenecek zaten de. Ama şöyle bir durum var. Bakın çok önemli bu da. Onu da dikkatinizi çekmemiştir. Şimdi soruları ben bir sonraki videoda yazarak çözeceğim. Ee, orada da şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Aslında geometride temelde bazı çok basit sorular vardır. Hep o sorular değiştirilerek geliştirilir. Ona da orada dikkatinizi çekeceğim. Şimdi bakayım, bu herhalde biraz zamanınızı aldı. Tamam. Bu anlattıklarıma çok dikkat edin. Çok önemliydi. Farkında olmayabilirsiniz ne kadar önemli olduğunun ama e, bir sonrakinde de Pisagor bağıntısı ile alakalı sorular çözelim. Konuyu o şekilde bitireceğim.